Kuruluş Osman dizisinde Selcan Hatun karakterini canlandıran Didem Balçın, dün ilk bebeğini kucağına aldı. Anne olmanın mutluluğunu yaşayan başarılı oyuncu ve eşi bebeklerine Alican adını verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Rol aldığı projelerdeki başarısıyla her daim adından söz ettiren 38 yaşındaki oyuncu Didem Balçın ve avukat Can Aydın, geçtiğimiz Mayıs ayında nikah masasına oturmuştu. Daha önce sosyal medya hesabından hamile olduğunu duyuran Balçın, dün anne oldu. Maslak'taki özel bir hastanede doğum yapan Balçın, Alican adında bir erkek bebek dünyaya getirdi. Annenin ve bebeğin genel durumunun iyi olduğu öğrenildi. İlk kez anne olan başarılı oyuncu sosyal medya hesabından henüz bir paylaşım yapmadı. Balçın, 10 gün önce sosyal medya hesabından karnı burnunda pozlarını paylaşmış ve geri sayım notunu düşmüştü. Ünlü çiftimize mutluluklar diliyorum, Allah analı babalı büyütsün inşallah. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.